Başarı emek ister, başarı kocaman bir yürek ister.
Başarı, hayallerimiz ve bulunduğumuz nokta arasındaki mesafenin kısalığıdır.
Başarı, bugün dünden daha fazla bilgiye sahip olmak, yarınsa bugünden daha iyi yaşam standartlarına sahip olabilmektir.
Başarının her insan için tanımı farklıdır. Ama bence başarı istenilen hedef için verilen emektir.
Biz de hayallerimizi öğrencilerimizin geleceği üzerine inşa etmeyi en büyük amaç edinmiş Nuray Özer Eğitim Kurumları olarak başta LGS ve YKS olmak üzere merkezi sınavlara hazırlıkta öğrencilerimize, çocuklarımıza hayallerini gerçekleştirebileceği bir eğitim fırsatı sunuyoruz.
Aslında öğrencilerimizle kurum içerisinde ailelerimizden daha fazla zaman geçirdiğimiz için bizler de bir süre sonra bir aileye dönüşüyoruz.
Biliyoruz ki her öğrencimiz birbirinden özel ve farklı. Her birinin ihtiyaç duyacağı destek de bu sebeple farklılıklar göstermekte. Kurumumuzun rehberlik birimi olarak bu sürecin en başarılı şekilde nasıl üstesinden gelinebileceğini biliyoruz.
Şunu unutmayın ki her öğrenci bizim için özel.
Kendinizi tanımalı, başarıya giden yolda olumlu özelliklerinizi bir araç olarak kullanmalısınız.
Sen de başarıya giden yolda adımlarını Nuray Özer'de atmak ister misin?
Sizler de Nuray Özer ailesine dahil olmak istemez misiniz?